Koçum sen Vataşı var. Baba Kartal diye hoş geldiniz dostlarım. Benim adım Baba Kartal. Arkadaşlar Beşiktaş Ana Lig serimizin 10. bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Onu öyle bir düşündüm ki uzun zamandır gelmedi çünkü. Kendimiz unutmuşuz arkadaşlar. Biliyorsunuz ama nedeni çok paylaştım. Şu anki özel hayatımdaki yeni durumdan dolayı arkadaşlar. Bu aralar <laughs> aşırı derece zorlanıyorum video çekmeye ya da şöyle şurada sizlerin karşısına geçmeye ya da genelinde PlayStation oynamaya. Ev taşındık. Bir de yeni işe başladım. Geceleri çalışıyorum. Bir yandan üniversite, sonra bu korona dolayı çocuklar da evde kalıyor falan. Yani kafa mı? Hiç kafa yok, enerji yok. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse. Aa, üstümü değiştirmeyi unutmuşum. Neyse bu kalsın ya. Bakın Super Nintendo arkadaşlar. Şimdi <laughs> böyle retro hastasıyım. Bunu da unutmayın. Ben ileride bir soru bir şey gelirse Baba Kartal retro oyunları seviyor dersiniz. Bu arada bu videoyu başlamadan kısa anlatayım. Şu, yeni eve geçiyoruz ya arkadaşlar. Daha doğrusu birinci ay birinci geçecektik ama şimdi daha erken girme imkanımız oldu. Bodrum'da şöyle yaklaşık 20-25 karelik bir yer olacak. Oraya böyle eski zaman retro stilinde oda yapmak istiyorum. Hem YouTube stüdyosu olacak, odam olacak. Bir de böyle bazı köşelerinde böyle aynı eski halı falan, böyle ne bileyim Super Nintendo, Nintendo gibi böyle eski şeyler, eski televizyonlar falan. Öyle bir köşe de yapasım var ya da o stilde. Bakalım. Allah'ın izniyle o günleri de göreceğiz diyorum. Oldu. O zaman bugün arkadaşlar ne var? Bugün öyle büyük maçlar yok herhalde ama yine de oynarız. Şöyle bir en azından iki maç oynarız. Konya'ya karşı, Kasımpaşa'ya karşı. Beşiktaş'ta hatta daha doğrusu Anderson Talisca böyle çok ilginç paylaşımlarda bulundu. Yakında buluşacağız gibi, kavuşacağız gibisine ya da Beşiktaş formasıyla resimler ya da dövmeli şeyler falan. Neyse uzatmayalım. Hemen bize anasını olmuyor. Tamam bunlar 1, 2. Bunlar okeyledik de. Ha bunları bekleyeceğiz değil mi? O da var diye doğru. Neyse şunu bir sonlandıralım toz içi. Bunu daha sonra da alırız. Sıkıntı değil. Quaresma'yı alamıyorum. Şu an alın alın diyorsunuz ama <laughs> alamıyoruz arkadaşlar. Şu maaş bütçesini oturtturamadık daha hala. Şimdi böyle de Talisca olmuyor değil mi? Tamam. Beklememiz lazım. Hayır, okey. Tamam. Talisca'yı almaya çalışacağız bu bölümde arkadaşlar. En azından bir teklifi göndereceğiz. Öyle söyleyeyim. Hemen şöyle puan durumu bakalım. 29 puanla lider durumdayız ama çok kötü Fenerbahçe mağlubiyeti vardı son bölüm. Bir de Şampiyonlar Ligi'nde artık son grup maçına kaldı. O da Şampiyonlar Ligi'nde devam mı yoksa Avrupa Ligi mi? Avrupa Ligi'ni garantiledik. Şu anki durum böyle burada. Şöyle bakalım, Spor Süper Lig 13. haftası Trabzon Fenerbahçe derbisi var. Çok büyük bir maç Trabzon'da oynanacak. Gençler Galatasaray, Başakşehir, Denizli, Antalya, Sivas, Karagümrük, Kasımpaşa oynuyor. Okey, diğer maçları da görüyorsunuz. Hemen maçımıza gidelim o zaman. Zaman kaybetmiyoruz. Arkadaşlar zaman kaybetmiyoruz, hemen maçımıza gidiyoruz şimdi. Şöyle formalarımızı da seçelim. Onları da bu formaya yaptım. Okey. Şimdi o zaman zaman kaybetmiyoruz. İlk 11'imiz. Oyuncularımızı dinlendirmemiz lazım. Aboubakar. Ha, bu arada Balotelli eğer yanılmıyorsam İtalya 2. Lig gitti. Prince Boateng'in kulübüne mi gitti? Eğer öyle bir bilginiz varsa lütfen yorumlara yazın. Ben Larin'le başlayacağım. Aboubakar dinlendirmek istiyorum. Şöyle yapacağız. N'Koudou'yla. Larin forvette. Aboubakar biraz dinlensin bu maç. Aslında Balotelli oynatsam bilmiyorum. Bakalım. Önce böyle bırakalım. Şimdi şuna bak. Atiba Ljajic kaptan yaptı mı? 92 oluyor arkadaşlar. Hatta burada 90. Böyle bir yapalım mı arkadaşlar? Böyle bir deneyeceğim arkadaşlar. Böyle bir deneyeceğim ya. Normalde böyle olmaz ama. Hele şu Ljajic'i kaptanlık bandının yanından bile geçiresimiz yok da. Neyse. O zaman böyle başlıyoruz. Larin'le önde. Ljajic kaptan olarak çıkartacağız. Bakalım. Maça doğru gidiyoruz. Sizler beni unutmayın. Arkadaşlar Vodafone Park'tayız. Konyaspor'a karşı oynayacağız. Sportoto Süper Lig 13. haftası. Fenerbahçe mağlubiyetinden sonra ve Şampiyonlar Ligi'ndeki yaşadığımız kritik durumdan dolayı bu maça konsantre olmak şimdi zor olacak. Umarım oyuncularımız başarır. Ljajic kaptan olarak çıkartıyoruz çünkü takım ruhunu aşırı derece yükseltiyor. 92 takım, 93'teyiz hatta. Larin'le önde başlıyoruz ve hakem düdüğüyle zorlu mücadele başladı. Adem Ljajic dediğim gibi kaptan. Mensah, Rozier. Gezal. Larin çok güzel. Larin uzaklardan dönüyor. Şehiç. Şehiç Karabağlar bilir. Bosnalı kaleci. Hatta Beşiktaş'ın transfer listesinde de vardı. Keşke gelseydi. Tecrübeli iyi kaleci. Bosnalı. Severiz. Severim daha doğrusu. Ama ilk dakikalar tehlikeli geldik. Korner kullanıyoruz şimdi. Vida kafaya atıyor. Çizgiye çıkarttılar. Rozier.
Ver pası. Mensah. Aradan Ghezzal'a hayır gelmedi. Ljajic. Hadi oğlum plase olmadı. Josef de Souza. Rıdvan'ı gönder. Rıdvan top kaybı olmadı. Rıdvan Yılmaz'la geliyoruz. N'Koudou. Skubic var önde. Çok güzel N'Koudou. N'Koudou çekti. Uzun şeye. Mensah kafa atabilir mi? Olmadı. Atağımız devam edecek mi? Alper Uludağ risk almıyor ve topu uzaklaştırıyor. Çok yoğun baskı var ilk dakikalarda Beşiktaş'ta Vodafone Park'ta arkadaşlar. Skubic. Uzun bir top. Montero kahvesinden önce. Şimdi Ljajic. Olmadı. Hadi araya gir. Çok güzel. Ghezzal. Rosier'i gördü. Rosier gidiyor. Mensah. Güzel bir orta gelsin. Geliyor. Kaylarin'den önce defans. Hadi Rosier. Güzel bir orta daha. Olmadı. Atağımız devam edecek. İnşallah inşallah. Rosier. Bir korner, bir ortada. N'Koudou kafayı atıyor. Vay adamım. Sen kafa alabilir miydin lan? Çok hoşuma gidiyor N'Koudou arkadaşlar. Kim ne derse desin. Bence yani o kronik sakatlığı falan olmasa hatta bizim ligin üstünde bir oyuncu. Sadece o bitirici onun üzerine biraz daha çalışması lazım o son vuruşlar falan. Ama hızı olsun, tekniği olsun gerçekten çok çok etkili bir oyuncu. Yani 7 numarayı hak ediyor. Hakkını veriyor öyle söyleyeyim. Benim görüşüm tabii ki. Kyle Larin. Rıdvan. Larin. Larin. Aa, olmadı. Hadi N'Koudou dene lan oradan. N'Koudou plase deniyor ve gol geliyor. İnanılmaz bir gol. <coughs> Öksürükle geberiyoruz. N'Koudou'dan geliyor arkadaşlar. 37. dakika. Çok güzel bir plase ve gol kilidini açan gol N'Koudou'la geldi. Hemen bakıyoruz. Burada Larin çok güzel yaptı. Defans 3 adamla ama arasına girdi. Sonrasında böyle şey içi geçiyor. N'Koudou uzun köşeye plase. Ben de öksürükten boğuluyordum neredeyse bu arada. Böyle attık arkadaşlar Vodafone Park'ta. <clears throat> 1-0 öne geçiyoruz. Dakika 36. Beşiktaş 1, Konyaspor 0. Şimdi Rıdvan'a geliyoruz.
Adamsın N'Koudou. Ortası olmadı. Josef de Souza. Ljajic. Faul var mı hakem? Hayır. İlk yarı 1-0 önde kapatıyoruz arkadaşlar. Güzel oynadık. Pozisyonlara girdik. Hele ilk dakikalar çok bastırdık. 36 golü bulduk N'Koudou'yla. İkinci yarı böyle devam edebiliriz. Baya baya etkili oynadık. Baya üstünde oynadık. Bakalım. Balotelli'ye mi güvenme. Aboubakar bu maçı yönlendireceğim. Devam ediyoruz. İkinci yarıdayız. Beşiktaş'ımızın 1-0'lık üstünlüğü var Vodafone Park'ta. Ya şu kanatlar daha çok. Adam. Adam Rozier. Hadi oğlum dene. Rozier. Aa, olmadı. Mensah. N'Koudou. At oğlum. N'Koudou direkt. Ah ulan.
Karşılaşma en az 2 dakika daha devam edecek.
Rozier çok güzel Monteiro gördü. Montero'dan Josef de Souza. Şimdi Beşiktaş geliyor yine. Rıdvan. N'Koudou. N'Koudou. Ortası. Ghezzal kafa atabilir mi? Olmadı. Rachid Ghezzal. Valentin Rozier. Gönder. Hadi oğlum. Rozier deniyor. Üstten out.
7 numara forması.
Çok güzel geldik yine. Konyaspor kalesine. N'Koudou, Rozier. Arkadaşlar Rüzgar'ın oğlu ve kuzeni. İki oyuncu yaşıyoruz. Mario Balotelli ve Gökhan Töre arkadaşlar. Bu Töre de bir türlü toparlanamadı arkadaşlar. Sakatlıktan çıkamıyor. Devam ediyoruz. Çok sakatlanıyor da ya. Aynı dedim yani bizim Türk Robin'i. Her şeyle. <laughs> Şimdi Mario Balotelli. Balotelli Rozier'i gördü. Rozier. Gökhan. Aa, top kaybı. Dikkat ediyoruz. Kravets. Az adamla yakalanacağız. Eyvah. Aman Vida. Kravets gidiyor. Kravets. Önünde Montero ve Vida var. Koş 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 koş. Çok güzel. Aa, oraya mı oynuyoruz adam? Dikkat. Kravets, Montero. Devam. Konsantre ediyoruz. Sakın ha ya. Ersin. Ulan Vida. Kravets 90 pardon 87'de gol yiyoruz. Beraberlik golü geldi. Şu maç var ya, adamlar bir kere geldi ha.
Adam bir metre önündedik ya. Böyle gol yedik. Bir dakika hemen. Abuş gel oğlum. Öyle öyle gel. Abubakar'ı da alalım. İkinci forvet olarak. Son 3 dakika normal süreç. Çok kötü oldu. Yani adamlar hiç yokken. Şimdi ama. Olamaz. Hadi Abubakar. Top önümüze düşüver ya. Önümüze düşüver ya. Giderme. Kapmalıyız. Abubakar faul var. Çok güzel. Hadi o. Ah Balotelli. Ya Balotelli oynarız. İyi gitmiyor arkadaşlar. Şu maçı veriyoruz. Puan veriyoruz daha doğrusu. 9'a 1 şut. Ne yapayım ben arkadaşlar? Söyleyin ya. Valla. Yani direkten mi dersin? Oncanın pozisyona giriyoruz. Hiçbiri girmiyor. Adamlar bir kere geliyor. Fenerbahçe deplasmanda yenmiş. Galatasaray puan kaybediyor. Başakşehir yenmiş. Sivas yenmiş. Hatay kaybetmiş. Ankara yenmiş. Karagümrük yenmiş. Alanya kaybetmiş. Kendi sahasında. O da ilginç. Ve eyvah 4 puana kadar yaklaştılar şimdi. Fenerbahçe, Karagümrük ve Sivas arkadaşlar. Galatasaray için bayağı kötü oldu. 21 puandalar. Başakşehir de 21 puanda. Trabzon ta alt sıralarda 16 sırada arkadaşlar. Ya kötü oldu ya. Şurada aslında rahat bir 3 puan almamız lazımdı. Hele o maça. Bütün emeğimiz yine boşa gitti ya. Kasımpaşa maçına geliyoruz. Ve Messi arkadaşlar dünyanın yılın futbolcusu seçiliyor. Şu an seçildi mi bilmiyorum. 3 oyuncu var aday olarak. Ronaldo, Messi, Lewandowski. Bence hak eden esas da Lewandowski. Lens'i gönderebiliyoruz ama benim yani şimdi devre arası gönderirim. Devre arası bir de geri alır Beşiktaş. O zaman pohtan olur arkadaşlar. Ondan bizim şeyleri tutacağız. Ben şimdi Talisca'ya bir teklif gönderesim var. Onu da nasıl yapacaksak. Şöyle yapalım. Yok, alma opsiyonu hiç karıştırmayalım. Böyle bir gönderelim. İlk teklifimizi gönderiyoruz. Anderson Talisca'ya arkadaşlar. Çin'e gönderdik. Bakalım. Gelirse bomba olur.
Normalinde onu bir dahaki sezona yapacaktık. İkinci sezona ama kendisi de böyle paylaşımlar falan bulundu ya arkadaşlar. Biraz ben de heyecanlandım açıkçası. Ama gelme ihtimali çok düşük diye düşünüyorum hala. Bilmiyorum. Neden öyle bir paylaşımda bulundu. Quaresma alabiliyor muyum? Alamıyorum. Yıllık bütçem yeterli değil. Lens satsam mı ya? Satıyorum arkadaşlar ya. Lens git oğlum. 2.9. O zaman Quaresma'yı alabiliyorum. Arkadaşlar bu bölüm o zaman Quaresma'yı alıyoruz. Yıllık bütçem. Oğlum ne bütçesiymiş bu ya? 2.9. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok şimdilik. Bu arada Dorukhan'la da Beşiktaş görüşüyor. İlk şeyde olumsuz, yani anlaşamadılar. Bekleyeceğiz orada da. O zaman zaman kaybetmeyelim. Hemen o zaman şöyle ikinci maçımıza geçiyoruz. Kasımpaşa maçı olacak. Biz tamam Konya Trabzon oynayacak. Fenerbahçe Gençler Birliği, Galatasaray Başakşehir, eyvah eyvah. Gençler Birliği de Galatasaray'ın puan kaybetmişti. Yani oraya da bakacağız. Sivas Hatay, Karagümrük Kayseri, Alanya Göztepe. Okey. Oldu arkadaşlar. O zaman şimdi Kasımpaşa maçımıza geleceğiz. Burada mutlaka mutlaka artık yani hiç puan kaybedecek lüksümüz yok. Hangi formayı seçelim? Şöyle Stat Recep Tayyip Erdoğan stadı olacak. Hemen oyun planımıza geliyoruz. Oo, Mensah da formda değil. Oraya yine Ljajic alalım. Dorukhan gelsin. Ya şey düşünüyorum aslında, Utku'yu da mı oynatsak ama bayağı düşürüyor yani şimdi oynatmam da. Bakın yine buraya yaptım. Aslında şu efekt 91 o takım ruhu. Normalinde bu Atiba'da olması lazım. Yani böyle takımın üstünde öyle bir şeyi. Ama nedense Ljajic'e verdim. Yani neyse. Böyle başlayalım. Hazır mısınız? Maça doğru gidiyoruz. Arkadaşlar Spor Süper Lig 14. haftası Kasımpaşa deplasmanında Beşiktaş'ımız Recep Tayyip Erdoğan stadında 3 puan için sahaya çıkıyoruz. Son haftalarda kötü puan kayıpları oldu. Fenerbahçe maçı olsun. Son çok iyi oynadığımız Konyaspor maçı arkadaşlar olsun. Orada o dedim ya, o gol attıktan sonra mutlaka ikinci gol gitmemiz lazım. Yani ısrarla gitmemiz lazım. Neyse. Maç hakem düdüğüyle başladı. Beşiktaş'ımıza başarı dileriz arkadaşlar. Kasımpaşa'da biliyorsunuz Koita var önde. Sezon başı bayağı adı geçmişti Beşiktaş'la. Hatta onların başkanı Fenerbahçe'ye bir de Galatasaray yardım olsun diye oyuncu falan hediye etmişti. Yani hediye parantez içinde. Bize geldi mi 4 milyon Koita <laughs> istemişlerdi. Yani böyle neyse. Koita aman Koita çok iyi olur Ersin. Koita derken çok tehlikeli oyuncu.
Pozisyon hemen tekrarına bakıyoruz. Çok tehlikeli geldiler Koytay'dan. Ersin ama kalede başarılıydı. Korner kullanacak Kasımpaşa. Hadi topun başında. Dikkat ediyoruz. Aman dikkat, aman dikkat. Atiba uzaklaştır. Atiba uzaklaştırdı. Ben bir şey yapacağım bir dakika. Ofansif bekler yapasım var. Kanat rotasyon yerine nerede o? Ofansif bekler yapalım. Bir de gegenpress. Baskılı oynamaya çalışacağız. Bu ne kadar ama şimdi arkada o zaman bayağı açık olur herhalde. Bilmiyorum, bakın göreceğiz. Maç esnasında taktik değiştiriyoruz. Aytaç Kara, Hader Conan, Veliton araya girdi. Çok güzel Veliton. Da işte kime veriyorsun? Hayretinovic. Hadi hadi. Kasımpaşa yine geliyor. Orta Montero son anda araya giriyor. Bir korner daha Kasımpaşa için. Kasımpaşa adına daha doğrusu. Dikkat ediyoruz. Hadi hadi top başında. Aman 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 aman. Devam. Pozisyon tekrarı az farklaşa çıkıyor. Ersin'le maç devam ediyor. Abubakar. Çok güzel Abubakar. Hadi oğlum koş. Abuş yetiş. Ertuğrul bizden önce davrandı. Gönder. Rıdvan. Rıdvan uzaklardan şut deneyişi Rıdvan'ın. Dakika 22. Gönder. Gönder, gönder, gönder. Ljajic. Bacak arası Rıdvan. Orta geldi. Ghezzal ama olmadı. Atağımız devam edecek. Rozier'le geliyoruz. Rozier. Pası olmadı. Faul var orada. Atağımız devam edecek. Hakem oralı değil. Alıştık artık arkadaşlar. Rozier orta. Larin ne gelmedi top. Yusuf Erdoğan. Abubakar hadi oğlum. Abubakar hadi oğlum Abubakar. Ulan. Ya abuşum ya. Abuşum ya. Ghezzal'ın önüne. Hadi oğlum. Abubakar. Aradan gönder. Çok güzel. At bunu şimdi ama. Ghezzal ya. Çok gıcık oyun. Gerçekten aşırı derece gıcık arkadaşlar. Bu kadar uyuz bir oyun oynamaz ya. Pes. Oo. Ama pas güzelmiş. Yani şu topun girmemesi var ya. Ghezzal gibi oyuncu bir de. Yani ben ne yapayım? Oraya tutuyorum, çakıyorum. Normal çakıyoruz. Top girmiyor. Hadi hadi. Aytaç Kara. Ortası geldi Montero.
Yusuf. Hakem bitirsen artık. Yani 48 oldu. Daha nesini oynatıyorsun? Moraller bozuk arkadaşlar. 0-0 ilk yarı. Ya şöyle yapacağım ha. Bakın. Okey. Bir de böyle deneyelim. Larin'i de ön alıyoruz. Yani 3 puan ve galibiyet moral açısından çok çok önemli olacak. Dorukhan. Çok güzel yaptık Gezal. Hadi oğlum. Bu ne ya? Devam. Rıdvan. Ortası hayır. Çaksaymadım. Ne yapsaydım? Ljajic. Devam ediyoruz. 53. dakikadayız. Korner geliyor. Kafa çizgide çıkartıyorlar. Ozic'e doğru top gidiyor. Bastırın. Uzun bir top. Onu kapmamız lazım. Hemen oyna. Hadi Larin. Hadi Larin. At bunu. Larin geliyor ve fileleri deliyoruz. Hele şükür. Cyle Larin. 56. dakika. Beşiktaş Kasımpaşa'da 1-0 öne geçiyor. Hele şükür ya. Ya bu kadar olur ya. Ben bastır bastır. Nereye kadar arkadaşlar? Böyle atıyor Larin. Ve çok güzel yaptık. Bayağı güzel yaptık. Yani kalenin içine kadar pas verdik artık arkadaşlar. Yani girsin diye. O da neredeyse <laughs> girmiyormuş. 1-0 öndeyiz. Şimdi ama Konya'da gibi olmasın diyoruz. Acilen ikinci gol atmamız lazım. Ama bakın o iki forvet bayağı etkili oldu hemen. Hadi oğlum. Larin'e gitmedi top. Ahmet Oğuz. Uzun top. Bunu yine almamız lazım. Hadi Wellington oğlum. Wellington kafayla indirdi. Gezal. Şimdi Gezal. Gezal gidiyor. At bunu. Gezal'ın şutu. Ertuğrul. Ortada bomboş. Orada beklememiz lazım. Of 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 of. Aman çabuk araya gir. Çok güzel. Şimdi kontra atak şansı. Gönder. Bekle biraz daha. Abubakar. Hadi oğlum. Dorukhan. Ya ne yapıyorum ben ya? Ne yapıyorum ben? Arkadaşlar konsantrasyon yok nedense ya. Bu ara bayağı dalgın. Aman aman dalgınız. Oyuncu eşliğine gidelim.
80 kritik dakikalara girdik arkadaşlar. Şu <laughs> Beşiktaş, bakın bunu sadece Beşiktaşlar bilir arkadaşlar. Beşiktaş yani böyle kalp tansiyonumuzun attığı anlar. Tek gol farkla öndeyiz. Son 10 dakika maçları arkadaşlar. Oğuzhan gelsin. Onu benim gibi hisseden varsa yorumlara yazsın. Yani o son dakika şeyleri, Beşiktaş'ın son 10 dakika bir gol önde giriyoruz. Ölüm. 3 oyuncu yaşıyoruz. Hazic, Atakan Üner ve Oğuzhan Özyakup maça dahil oldu şimdi. Maçta son 4 dakika normal süreç. 1-0 öndeyiz yine. Ama Konyaspor'da da 87'ye kadar 1-0 öndedik. Ondan sonra hadi şimdi Abubakar'ı gönder. Hadi oğlum Abuş. Hadi Abuş bitir şu işi. Abuş gidiyor. Abuş at bunu. Olmadı. Benim sakarlığım da var arkadaşlar bu bölümde nedense ya. Yani normalinde ama işte 92. Hazic. Ve 90 dakika sonucu en az 3 puanla ayrılıyoruz arkadaşlar. Bol gollü bir şey olmadı. Ama 3 puan almasını bildik Kasımpaşa'dan. İlk dakikalarda bayağı iyi gelmişlerdi. Neyse. Çabuk unutalım maçları. Yani burada ne desek ne yapsak bir şey fayda etmiyor. 7.5 Kaylar Günalım seçildi. Şimdi diğer maçlara bakalım. Trabzon yenmiş, Fenerbahçe yenmiş. Başakşehir Galatasaray 1-1 berabere kalıyor. Galatasaray ve Başakşehir yine kendilerine puanlarını çalıyorlar. Fatih Karagümrük ama kaybetmiş. Sivas kazanmış. Alanya kaybetmiş. Ve puan durumu böyle. Fenerbahçe, Sivas 4 puan arkamızda hala. Fatih Karagümrük birazcık koptu kaybettikten sonra. Galatasaray da aslında big point yapabilirdi. Olmadı. Onlar da Başakşehir'de aynısı. Puan kaybetti. Trabzon biraz yükselmiş. 15 puanlar şimdi. Okey. Arkadaşlar kafam çok dağınık bu aralar ve şimdi öyle. Ondan burada bir bitireceğim ben bu bölümü. Görüşmeler Talisca'da olmamış zaten. Okey, o zaman onu yükseltiriz. Onu yükseltiriz. Bir dahaki bölümde ama arkadaşlar. Neyse, sizi de çok seviyorum. Beğenmeyi lütfen lütfen unutmayın. Abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Bir dahaki bölüm ne göreceğiz? Hemen onu göstereyim. Kayseri maçı olacak arkadaşlar kendi sahamızda. Orada bakalım kim başka kime. Trabzon Kasımpaşa. Başakşehir Fenerbahçe maçı var. Antalya Galatasaray. Sivas Ankara Gücü alır diye düşünüyorum. Bir de Karagümrük Göztepe vardı ama en ölüm kalım maçı. <laughs> Son 3 maç arkadaşlar ne çile çekiyoruz ya. Şampiyonlar Ligi'nde şimdi kendi elimize değil, biz 3. sıradayız. Bizim yenmemiz lazım. Olympiakos'u, yani Yunanistan'a gidiyoruz. Deplasmanda yenmemiz lazım. Bir de Porto'nun puan kaybetmesini beklememiz lazım. Yani Porto Inter'e gidecek. Porto da orada puan kaybetmesi lazım. Zor ama Yani dedim bizim elimizde değil. Bakalım. Öyle de böyle Avrupa devam edeceğiz. Ya Avrupa Ligi ya Şampiyon Ligi. Gönül ister ki Şampiyon Ligi arkadaşlar. Böyle böyle bitiririz diye düşünüyorum arkadaşlar. Neyse ben şimdi bu kadar. Size çok seviyorum dediğim gibi. Buralar beni birazcık idare edin arkadaşlar. Zor bir durum. Ev taşınırız falan, yeni iş alışacağız, bakacağız, göreceğiz. Sizleri umarım eğlendirebilmişimdir yine de. Ben bayağı sinir oldum ama bazı pozisyonlarda. <coughs> Neyse, sağlık olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Peace out. Sayonara. Bye bye. Kartal selamlar yaşıyoruz.